Biliyorum, biliyorum. Türkiye'de daha önce dinozorların bulunup bulunmaması konusuna defalarca kez değinmiştim. Bunun da açıkçası çok kısa ve öz bir cevabı var. Çok düşük bir ihtimalle olsa Türkiye'de dinozor bulunabilir. Ancak çok kısıtlı bir alanda ve tabii ki çalışma yapılırsa. Fakat maalesef şu an ülkemizde herhangi bir dinozorlarla alakalı kazı çalışmasının adı bile geçmiyor. Umarım yakın gelecekte bu tip şeyler görürüz, yaşanır ve ülkemiz en azından doğa bilimleri bakımından daha da gelişir. Zonguldak gibi Karadeniz'in belli başlı kısımları haricinde Türkiye'nin çok büyük bir kısmı Senozoik yaşlı olduğu için zaten dinozorlar dönemine ait fosil bulmamız büyük ölçekte zordur. Bunları daha detaylı duymak istiyorsanız neden Türkiye'de dinozor fosili bulunmuyor adlı videomu izleyebilirsiniz. Bulunanları görmek istiyorsanız da Türkosuchus hakkında yaptığım videoyu izleyebilirsiniz. O da Zonguldak'ta bulunmuş ve dinozorlar çağından gelen bir timsahımsıyı anlatıyordu. Evet, belki bugün bahsedeceğimiz dinozor Türkiye'de bulunmamış olabilir. Fakat Türklerin ana vatanı olan Orta Asya'da bulundu. İsmi ise Türk mitolojisindeki bir karaktere ithafen verildi. Yani hasmahas Türk dinozor. Çayınızı kahvenizi aldıysanız yerlerinize keyifle yerleşiniz efendim. Bugün Erlikosaurus'u inceleyeceğiz. İyi seyirler. Öncelikle her şey 1948 yılında Gobi Çölü'nde Moğolistan'da başladı. Sovyetler Birliği Bilimler Akademisi'nin düzenlediği bir paleontoloji gezisinde enteresan ve inanılmaz derecede büyük bazı tırnak fosilleri bulundu. Tabii ki bu tırnakların sahibinin devasa kollara ve pençelere sahip bir hayvan olduğunun anlaşılması çok uzun sürmedi. Yıllar 1954'ü gösterdiği zaman Tarbosaurus'un da kaşifi olan Rus paleontolog Evgeni Maleev bu hayvanı isimlendirdi ve ismini Therizinosaurus koydu. Therizinosaurus'u isimlendirdi isimlendirmesini ancak bizim bildiğimiz hayvandan bambaşka bir şey olarak tanımladı. Bir dinozor değil de bir kaplumbağa olarak. Maleev bu sonucu hayvanın elinde olan tek parçaları olan bilek ve pençe kemiklerinden bakarak yapmıştı. Hayvanın boyutunu hesapladığı zaman Archelon'dan bile daha büyük bir kaplumbağaya işaret ediyordu ve bu da onu dünyanın en büyük kaplumbağası yapıyordu. Maleev bu kaplumbağayı yeni bir kaplumbağa familyasının bulunmuş ilk örneği olarak tanımladı ve Therizinosauridae diye bir canlı grubu oluşturdu. Fakat Maleev hatalıydı çünkü Therizinosaurus bir kaplumbağa değildi. Onların yakın akrabası bile değildi. Bu hayvanın yakın akrabalarının bulunması ve daha çok araştırmayla beraber Therizinosaurus'un bir teropod dinozor olduğunu kanıtladık. Ancak pek de sıradan bir teropod dinozor değildi. Öncelikle teropod dinozorlar genelde bizim karşımıza etobur olarak çıkarlar. T-Rex, Velociraptor, Spinosaurus gibi dinozorlar teropodlardan gelmektedir. Bu durumu biraz bozan hepçiller vardı. Yani hem et hem otla beslenen teropod dinozorlar vardı. Ki Gallimimus, Ornithomimus, Oviraptor falan bunlara örnektir. Ancak daha önce hiç tamamen otobur olan bir teropoda rastlanmamıştı. Therizinosaurus bu konuda bir ilkti. Artık günümüzde bu dinozor cinsi hakkında bayağı bir şey biliyoruz. Fakat halen Therizinosaurus cinsi hakkında çok az fosile sahibiz. Peki bu bilgilerimiz nereden geliyor?
Malehev bu hayvanı bir kaplumbağa olarak tanımlamıştı ve Therizinosauridae altında bir familya olarak bu hayvanları sınıflandırmaya çalışmıştı. Ancak bu hayvanın bir kaplumbağa değil bir dinozor olduğu anlaşıldıktan sonra Therizinosauridae familyası da bir dinozor familyasına dönüştü. Ve bu familyaya ait başka cins hayvanların daha iyi örnekleri bulundu. Bu şekilde Therizinosaurus dahil bu familyadaki canlıların genel olarak nasıl yaşadıkları, nasıl göründükleri hakkında çok daha fazla bilgi edindik. Bu konuda da en iyi bilinen örneklerden biri de bugünkü videomuzun asıl konusu olan Erlikosaurus'tan gelmektedir. Erlikosaurus'un ilk fosilleri 1972 senesinde Moğolistan'da Bayanşire formasyonunda bulunmuştur. 1980 senesinde tanımlanmış ve Erlikosaurus andrewsi ismini almıştır. Neredeyse bütün bir kafatası dahilinde bu hayvanın belli başlı parçaları bulunmuştur. Bu yüzden de Erlikosaurus en azından kafatası ve bu hayvanların diyeti bakımından bize en çok bilgiyi sağlayan Therizinosaurids örneklerinden biridir. Şimdi gelelim başlığı görüp tıklamanızın temel sebebine. Yani bu hayvanın Türklüğü nereden geliyor? Öncelikle Türklerin özellikle tarihte Asya kıtasında ne kadar büyük bir baskınlığa ve ne kadar büyük bir yayılıma sahip olduklarını bilmenizi isterim. Türkler aynı zamanda birçok yerde yaşamalarının yanında çok derin bir tarihe sahiplerdir ve bu tarihin en inanılmaz ve en ilgi çekici sahalarından biri de Türk mitolojisidir. Her ne kadar İskandinav mitolojileri veya Yunan mitolojisi kadar bizimkiler bilinmese de en az onlar kadar geniş ve zengin bir içeriğe sahiptir. Ek olarak dünyadaki her kültürde hemen hemen bir efsanede anlatılan bazı şeyler de bizim mitolojimizde vardır. Mesela ejderhalar. Ejderhalar hakkında bir video yapacağım. Gerçek olmamalarına rağmen neden ve nasıl dünyanın hemen hemen her kültüründe yer bulmayı başarıyorlar. Eğer o videoyu kaçırmak istemiyorsanız kanalıma şu an abone olup bildirimleri açmayı unutmayın derim. Dünyadaki her efsane, her din, her inanç, her mitoloji bir noktada birbirine benzemektedir. Ve Türk mitlerinde de diğer efsanelerde geçen bazı karakterlerin en azından benzerlerine rastlamamız mümkündür. Mesela Yunan mitolojisindeki yeraltı tanrısı Hades'e benzer bir karakter bizim kültürümüzde de vardır. Yeraltı dünyasının kralı Erlik Han. Erlik doğası gereği kötü bir karakterdir. Çünkü iyinin olduğu yerde kötü zaten olmak zorundadır. Türk mitolarında da iyi olarak biz gök tanrı Ülgen'i görmekteyiz. Onun tam zıttı olarak da Erlik Han mevcuttur. Erlik bir bakımdan doğadaki veya toplumdaki dengeyi de temsil etmektedir. Çünkü o olmadan Tanrı Ülgen'e gerek kalmayacaktır ve iyi ile kötüyü ayırt etmek mümkün olmayacaktır. Kendi yorumumla bu hikaye aslında çok klasikleşmiş Tanrı ve şeytan hikayesinin bizim mitolojimizdeki halidir. Farklı farklı kültürlerde buna benzer bir sürü hikaye vardır ve günümüz dinlerinde dahi benzer anlatılara rastlayabilirsiniz. Kısacası Erlik karakteri bizim kültürümüzde ve mitolojimizde büyük bir yere sahip. Erlik Han kısaca bu kadardı ve şimdi asıl konumuza geri dönebiliriz. Bilim adamları bir şeylere isim vermeyi çok severler. Bazıları canlıya kendi adını verir. Bazıları bulduğu bölgenin adını, Bazıları da hayvanın karakteristik özelliklerinden yeni bir isim türeterek onu adlandırırlar. Erlikosaurus'un ismi de bizim Türk mitolojisindeki Erlikan'dan gelmektedir. Bu dinozorun Moğolistan'da yani Orta Asya'da bulunduğunu hatırlatmakta fayda var. Ve zamanında, eski zamanlarda Erlikan, Göktanrı Ülgen gibi mitolojik karakterler o bölgenin kültürünü oluşturuyordu. Bu yüzden de bu Therizinosaurid dinozora bulunduğu bölgenin kültürüne ithafen Erlikosaurus ismi verildi. Ve Erlikosaurus aslında ismini Türklerden alan ilk dinozor da değil. Özbekistan'da çok yakın bir zamanda bulunmuş carcharodontosaurid bir dinozor var. Ulugbeksaurus. İsmini de Ulu Bey'den almakta. Ancak onu bugün yapacak vaktimiz yok. Başka bir zaman belki yaparız. Ve evet, bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Açıklama kısmından Instagram, TikTok ve Twitter adreslerime ulaşabilir, Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.